Ya biz sahte diplomayla öğretmen olacaktık. İnşaata neye geldik?
Öğretmenlikte diplomanın çok bir önemi yok ki. Önemli olan atanabilmek.
E ne yapacağız şimdi biz bu inşaatta?
Atanana kadar burada çalışacağız.
Yanlış diploma seçtik ya.
Gene de ümidini kesme, belki atanırız. İnşaat öğretmenlerle dolu. Sakın sahte diplomamızın olduğunu belli etme.
Kolay gelsin Bedriye teyze. Bana bir şişe süt, iki ekmek, 3-4 tane de üniversite diploması.
Hangi bölümlerden olsun oğlum?
Hukuk, tıp, ortaya karışık bir şey yap işte ya her zamankinden.
Sakın buradan aldığını söyleme, başım ağrır.
Yok yok, merak etme, söylemem.
Kolay gelsin. Sahte diploma sattığınıza dair ihbar var.
Vallahi ben söylemedim. Bu nasıl zabıta kıyafeti ya? Bunlar törende giyilmiyor mu?
Olabilir. Ben bunu daha çok seviyorum.
Lan ne ihbarı? Senin diplomanı da ben verdim.
Tamam verdin de teyze. Ben de artık emir kuluyum yani. Belediyeden yolladılar.
Lan belediye başkanına da sahte diplomayı ben verdim.
Yapacak bir şey yok Bedriye teyze. Emir böyle. Mühürleyeceğiz burayı.
Lan beni benim silahımla vurdunuz.